Evet arkadaşlar, bugün pazar 1 Eylül 2024, saat 10 civarı gibi. Aşağı yukarı denizden çok yukarıdayım ben. Belki 1000-2000 metre yukarıda olabilirim belki. Daha Samsun'da televizyon kulesinin üstündeyim orada. Daha yukarıdayım. Görüyorsun Samsun ta aşağıda kaldı. Deniz gözükmüyor, dağlar. Tertemiz havası var. Fırıl fırıl esiyor vallahi. Oo. Burada da hayvanlarım var benim. Ne güzel. Aa, başta boyunlarında çam var. Oh oh oh. Gel hayvanım gel gel. Gel güzel kızım gel. Ay ay. Gel güzel kızım <laughs> gel gel gel. Ne haber kızım? He. Gel gel gel. Oo. Hayvanın yanına geliyor hayvan. Oo. Geldi valla ta yanıma geldi hayvan. Oy oy. Gel gel benim güzel kızım gel. Gel hayvanım gel. Oy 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 oy. Gel hayvanım gel. <laughs> Gel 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 yanıma gel. Gel gel benim güzel hayvanım gel. He, sen elimi düşüreceksin. Gel gel gel. Haydi. Gel gel. Oy oy oy. <laughs> Gel hayvanım gel. He, mübarek hayvan. Oy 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 oy. He. Ay ay elimi diyeceksin lan. Gel gel elimi diyeceksin. Mübarek hayvan gel seni seveyim. Gel gel gel. Gel mübarek hayvan. Hey kızım. Ne yapıyorsun? Yayılıyor musun? Çanlar da güzel valla, güzel ses yapıyor. Oh. Aynı davar sesi gibi aynı. <laughs> Valla. Habire yiyorlar, habire yiyorlar. Gel kızım, gel kızım lan. Elimi yiyeceksin lan, elimi yiyeceksin. Allah Allah. Oy kızım. Sen de mi geliyorsun yanıma? Valla beni vurursun sonra. He kızım. Ne haber kızım? Ne haber kızım? Valla korkuyorum ha. Gel kızım gel gel. Ha, beni vurursun sonra. He kızım. Ne yapıyorsun? He, <laughs> kızdın mı? Ulan dur. Ha, bu da geldi yanıma. <laughs> Ne haber? Beni istemediniz mi? He kızım. He kızım. Oy. Oy. Oy kızım. Oy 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 oy. Oy kızım. Dur lan. Allah Allah. <laughs> Kızım. Ay ay. Lan gel gel. Vallahi tertemiz havası var. Pırıl pırıl esiyor burada. Hayvanlar beni gördü. He kızım sen ne yapıyorsun? Sen niye daha iyi yemiyorsun? Ha? Yok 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 yok. Yok yok. Hadi yemeğini ye. Hadi yemeğini ye sen yemeğini. Hadi yemeğini ye sen. Hadi yayıl.
Korkuyorum. Ters ters bakıyorlar.
Yo. Onlar seviyorlar. Ha şey de geliyor, Dilara da geliyor.
Seveceğim.
Hayır kızım gel sev gel. Vallahi elimi yiyor bak bak bak. Oo gel kızım gel kızım gel gel. Gel kızım gel. Gel kızım bak bak. <laughs>
Şunu da sev.
O biraz şey, aksi o aksi. Aksi o.
Gel. Ay korktum.
O aksi. Dilara sev kızım bunu hadi. Hadi sev.
Bunu mu?
He.
Gel. Gel. Oh, ben bundan korktum.
O şey o biraz daha sert o.
Sevsene.
He kızım. Ne haber kızım? Gel kızım. Yok sevmedi bak.
Erkek o erkek.
Salsana.
Sen nasıl veteriner olacaksın? Baytar olacaksın. Nasıl erkekmiş bu?
Şu danayı seveceğim.
Hadi git sev kızım yürü.
Erkek mi?
Ayıp öyle şeyler konuşmayın. Tamam.
Gel aşkım. Ama sen korkarsan olmaz ki yavrum. Saçından seveceğim ya.
Aç danayı sev.
Hani nerede?
Aha
Erkek var mı?
Hayır.
Orada da var.
Erkek. Birisi erkek ama.
Dede! Dede!
Efendim.
Az bak. Dur daha seviyorum ya. Seviyorum ya.
Seveceğim. Gel.
Dede gel bak çek beni.
Önden tut, önden. Başından tut. Hayvanın başından tut. Hayvanın başına geç. Hayvanın ön tarafına geç. Başından başından tut.
Dur gitme.